Bir burukluk çöktü yüreğime. Bir kırgınlık, bir halsizlik var üzerimde. Ne yaşamaktan bir tat alıyorum, ne yaşamak bana dost. Dünyada var mıyım yok muyum belli değil. Bedenim burada, ruhum başka yerlerde. Sanki susuz bir çölde, sevda peşinde, sevgi yolunda kalmışım. Çöl sıcağında yaşıyorum desem bir yalan, yaşamıyorum desem ayrı bir yalan. Sanki boğazımdan geçen lokmalar beni yiyor. Dermansız kalmış bedenim, yaşamak artık haram. Sanırım kara sevdaya tutulmuşum yar. Hasretin çöl sıcağı misali yakıyor yüreğimi. Sevdan kemiriyor içimi, içim içime sığmıyor. Derdimin dermanı sen, içimdeki yürek sızım sen. Deli bir boran gibi esiyorsun yüreğimde. Fırtınan alıp götürüyor beni benden. Savuruyor küllerimi dört bir yana. Yar eriyor tükeniyorum. Özlemin keşke bir dili olsa da anlatsa sana içimdeki duyguyu. Dili olsa da dertlerimin anlatsa sana çektirdiklerini. Yar ben artık varla yok arasında bir hayatın sessiz kurbanı olmuşum. Ben sana yangın, ben sana sevdalı, ben sana kırgınım yar. Ya sen al canımı kurtar beni, ya sevgini ver bana derman ol derdime yar.